İyi akşamlar. Alarko günlük grafik. Alarko e, etkilenmeyen senetlerden bir tanesi. Bu son e, volatil haftadan. Dolar, tabii etkilendi o da, yani hiç etkilenmedi demiyorum. Arada alındı satıldı bir şeyler oldu ama hani dolarla geldim dolarla gideyim aşağı düşeyim e, davranışına girmedi Alarko'daki yatırımcılar. Bunu bir kere dikkate almak lazım. Yani dolardan biraz daha bağımsız hareket ediyor. Yukarı hareketini de sürdürmeye çalışıyor. Bugün kapattığı yer olumlu bir yer. Biraz şurada parazit ne o? Gürültü diyelim. Yani bunun doğrusu budur. Yani volatilitenin arttığı yere gürültü arttı da diyebilirsiniz. Gürültü biraz arttı. <clears throat> Bir düşüyor, oradan bir destek geliyor. Tekrar yukarı böyle hamleler geliyor falan. Ee, normal yani volatilitenin artması şu zamanda normal ama hala yukarı akımı korumaya çalışıyor e, Alarko. O yönden pozitif. Tabii şimdi burada normalde on bir altmış altı altında on bir kırk iki ve en altta on altmış beş takip edilir ama on bir altmış altı on bir kırk iki gün içi marjlar çok yüksek olduğu için, o makas çok yüksek olduğu için hani orada gün içine karar vermek veya gün bitimi karar vermek bile çok zor Alarko'da. Onun için doğrudan on altmış civarları takip edilebilir. elli ortalama kopmadıktan sonra hala e, pozitif bir hareket içerisinde olma ihtimali var çünkü. Tepe on iki seksen dört, orayı izliyorduk aslında Alarko'da. Yani oraya doğru bir e, gidiş vardı. Hala da dediğim gibi o yukarı akımı bütün kısa ortalamanın üstünde olduğu için, yukarı akımı korumaya çalıştığı için korudukça on iki seksen dört direncini takip ediyor olacağız. E, yani basit, e, altta on altmış beş biraz dediğim gibi geniş, yani marj geniş. Ona hani size çok geliyorsa bu marj, hani kapanışlar itibariyle on bir kırk belki takip edilecek bir alan olabilir. Ama risklidir yani, söylüyorum yani. Çünkü girdi çıktı altına o kısmın. Yani çünkü şuradan şu taraf, şu sıkışma, sıkışma demeyelim buna da. Şuradaki e, volatilite ne tarafa koparsa çünkü o tarafa hareket beklenir. Onun için mecburen geniş söylemek zorunda e, ya da geniş bakmak zorunda kalıyorsunuz böyle alanlara. on iki seksen dört dediğim gibi yukarıda kırıyorsa başka bir fiyatlamaya doğru e, gider diye düşünürüz Alarko'yu. Yani orada piyasa değil mi kesenin ağzını açmış. altmış iki R S I negatif R S I, negatif M A C D var. E, bunu uyaran arkadaşlar oluyor çünkü her seferinde söylüyorum. Destek kopmadıktan sonra bu negatif R S I ve M A C D'nin e, çok da büyük bir önemi yok. O yüzden yani on altmış civarları koparsa o zaman buradaki negatif R S I ve M A C D'yi dikkate almak gerekir. E, en tepelerde ve en diplerde oluştuğunu bu negatif ve pozitif R S I'ların e, varsayarız. Ama çoğu zaman şey de olabiliyor yani. <clears throat> Daha önce çok örneğini yaşadık. Devamlı takip eden arkadaşlar hatırlar. Hani negatif R S I olup daha rekor fiyatlara gittiği de oluyor. Çünkü onun için diyorum yani bir kopma olursa destekten o zaman dikkate alınabilir.
Tabi M A C D bir yeşil yaparsa bir al kesecek. Öyle gözüküyor. Yani pazartesi günü şöyle bir yeşil mum yapıp biraz e, şöyle on iki buçukların üstünde bir ya da on iki buçuk civarlarında bir kapanış olabilirse. Hadi on iki buçuk olmasın yani yüzde iki falan bir, bir buçuk olsa o bile büyük ihtimal kestirir. Şeyine gelmiş yani sınırına gelmiş bugünkü hareketle. O iyi bir işarettir M A C D'nin kesmesi. Yani en azından hani fake atar mı? Atar. M A C D de fake atabiliyor. Bazen bir yeşil bırakıyor. Ertesi günlerde negatif bir tabloya çevrilebiliyor iş ama çoğu zaman e, yüzdesi olarak belki yüzde seksen bir yeşil bırakırsa histograma ikinci, üçüncü yeşillerde, yani tek yeşil çok azdır histogramda, pek göremezsiniz. Herkese iyi akşamlar.